Sekerat, dünya ile berzah alemi arasında köprü, geçiş. Yani sekerata giren bir adam ne ölüdür ne diridir. Ama ölüm artık ona gelmiştir böyle. Değil mi? Kulağı buradadır, gözü kapanır, gözünün ferri ışığı söner. Ama perde kalkar, görmeye başlar. Hazreti Azrail Aleyhisselam'ı görür. Dört melek gelir zaten onlar. İki gadap meleği, iki rahmet meleği gelir. Yani çünkü ruh çıkarttıktan sonra ya birine ya birine verecek. Şeytanı görmeye başlar. Kulak buradadır, burayı da duyar, orayı da görür. Sekerata girmiş insanları gören varsa böyle sadece gırtlağından hırlama böyle sesi, nefes alma sesi gözükür. Yani ve ayaktan doğru normal bir ölümse ayaktan başlar böyle ayaktan. O anda böyle evet iki tane ayna var. Mesnevi Nuriye'de bu ifadeler var. İki ayna var. Ayna birbirine paralel böyle. Ortasında da ben varım şu anda. Aynanın biri gelecek, birisi geçmiş. Ortadaki ben de şu anda bir dakikalık anı seyyale denilen bir dakikalık hayatı yaşayan ben varım şu anda. Anlık. Bir an sonra yok. Bir an önce zaten gitti. Şu anda bunu yaşıyorum. Fakat iki ayna birbirine paralel olduğu için gelecekteki emellerim, geçmişteki birikimlerim, tecrübelerim iki ayna iç içe baktığı için bana sonsuz bir meydan varmış gibi gözüküyor. O yüzden bir cihetten o yüzden kendimi ölümsüz zannediyorum. İkinci cihette şu, ölümsüz olan Allah'ın ölümsüz olduğunu anlayabilmem için, zatından anlayamayacağım için, ölümsüz olduğunu idrak edebilmem için Allah benim kalbime ölümsüzlük latifesinin numunesini enaniyetime numune olarak, misal olarak vermiş. Bunu tat demiş. Tattım. Kendimi müstakil ve ölümsüz zannettim. Sonra Kur'an'la bunu terbiye et. Benim ölümsüz olduğumu sana hissettiriyorum. Bana iade et. İade etmezsen öleceğini bildiğin halde ölümsüzmüşün gibi dünyaya ben nefsim kazık çakmaya çalışır. O kazığı da Hazreti Azrail Aleyhisselam çok kaba bir ifade olacak ama söke söke alır. Geldiği zaman.